on dört Mayıs'tan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığında, Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı'nın iktidarında, Doruk Bulut'un milletvekilliğinde, Silivri'deki vatandaş, ben Silivri'de soruyorum çünkü biz yerel yayın yaptığımız için, Silivri'deki vatandaş, Silivri'de ikamet eden vatandaş ne gibi somut değişiklikler hissedecek?
Hı hı. Evet. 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 Aslında şuradan başlasam çok daha iyi olur. Silivri'deki vatandaşlarımız, e, siz de biliyorsunuz ki Cem Bey, e, yoğun bir şekilde e, köylerimiz, kapanan beldelerimiz çiftçilikle uğraşıyor.
Hı hı. Doğru.
Öncelikle e, çiftçilerimize vermiş olduğumuz vaatlerimiz var. E, bunlardan başlayarak yerel ölçeğe getirelim konuyu.
Peki başlayalım.
E, çiftçilerimiz on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu ve Milletvekili Doruk Bulut döneminde e, kadın ve genç çiftçi kardeşlerimizin sosyal güvenlik primleri e, devletimiz tarafından ödenecek.
Evet.
Göreve geldiğimiz ilk yüz gün içinde çiftçilerimiz mazotu Ö T V'siz alacak. Yani bugünkü maliyetleri aşağı çekecek bir e, müjde.
İlk yüz gün.
İlk yüz gün içinde bunlar olacak. E, esnafımız pandemi döneminde kullandığı kredileri, kredi faizlerini sildiğimiz gibi geri kalan parayı makul bir şekilde yapılandıracağız.
Devlet bankaları mı, özel bankalar mı?
Devlet bankaları.
Devlet bankaları. Evet.
Devlet bankaları. E, dolayısıyla e, çiftçimizin çiftçimizin yüzünü güldürüp, çiftçimizin yüzünü güldürüp e, Silivri'mizle ilgili yapacaklarımızı onlara en iyi, en en rahat şekilde dokunan ve en büyük girdi maliyeti olan gübredeki e, süspansiyonu yüzde elli indireceğiz. Yani çiftçimiz gübreyi de yüzde elli ucuz fiyata alacak.